Kanada'nın Alberta Geri Dönüşüm Yönetimi Otoritesi, önümüzdeki yıllarda 20 yıllık ömürlerine ulaşacak güneş panellerini çöplüklerden uzak tutmayı hedefliyor. Yakın tarihli bir MIT araştırmasına göre operatörler rüzgar enerjisi mevcutken fosil yakıt bazlı enerji santrallerinin üretimini azaltmaya öncelik verirse rüzgar enerjisinin sağlık avantajları 4 kattan fazla artabilir. Paris Equity Check güncel versiyonuna göre Çin, Rusya, Suudi Arabistan, Türkiye, Vietnam ve İran halen +5 derece küresel ısınmayla ilişkili iklim planları olan ülkeler arasında yer alıyor. Uluslararası Enerji Ajansı'nın yeni raporuna göre küresel enerji krizi yenilenebilir enerji tesislerinde keskin bir ivmeye yol açıyor. Buna göre dünya çapındaki toplam kapasite artışı önümüzdeki 5 yıl içinde neredeyse ikiye katlanacak. Ulusal Yenilenebilir Enerji Laboratuvarı'ndan yapılan araştırma, rüzgar enerjisi sektöründeki iş gücü açığının arkasındaki nedenleri araştırıyor ve bunu kapatmak için çözümler öneriyor. Ember tarafından yayınlanan yeni bir analize göre 10 yılın sonuna kadar yenilenebilir enerji kaynaklarının Avrupa'nın enerji karışımının %45'ini oluşturması hedefinin benimsenmesinin 2030'da 43 milyar avro tasarruf sağlayacağı hesaplandı. Solar 3 Gigawatt'ın yayına aldığı Daha Ucuz Elektrik.com web sitesine göre geçtiğimiz 10 yılda planlandığı halde gerçekleştirilemeyen güneş ve rüzgar enerji yatırımları yapılsaydı elektrik fiyatı %25 daha az olacaktı. Alman hükümeti yeşil hidrojen ithalatı için 900 milyon avroluk bir açık arttırma programı başlattı. Biden-Harris İdaresi 2030 yılına kadar federal hükümetin sahip olduğu bina alanının %30'unda enerji kullanımını azaltmak için iddialı bir hedef belirleyen ilk federal bina performans standardını duyurdu.